Oyununuzda herhangi bir parametreyi kaydetmek istiyor olabilirsiniz. Bunun için mesela şu anda oyunda bir tane buton ve bir tane text var. Hemen göstereyim bunları. Örneğin bu butona her tıkladığımızda bu text artacak. Hemen bunun kodunu yazalım. Öncelikle bir tane public void gold plus yazalım. Yani buna her tıkladığımızda öncelikle şuraya bir tane int oluşturalım. Bu da gold point olsun. Yani gold'un şu andaki puanı olsun. Gold point artı artı olsun. Yani her tıklandığında bir artsın. Aynı zamanda o text'e hemen ulaşalım. Using T M Pro. O çünkü Text Mesh Pro'ydu. Hemen onu da gösterelim yeniden. Gördüğünüz gibi bu Text Mesh Pro. Bu yüzden T M Pro şeklinde çağırıyoruz. Bunu da public olarak alalım şimdilik. Text Mesh Pro deyip buna da gold text diyelim. Gold text nokta text eşittir gold point. Ama şöyle daha güzel görünmesi için hemen gold iki nokta boşluk diyelim. Böyle daha güzel görünecektir. Şimdi Game Object'e gelip öncelikle T M Pro'yu buraya ekleyelim. Böylelikle değişecek olan kısmı görebiliriz. Aynı zamanda butona gelip buna da yeni bir tane metot ekleyip Game Object ve General Manager içinde Gold Plus'ı buraya ekliyoruz. Böylelikle buraya her tıkladığımızda Gold puanımız artıyor. Ama tabii ki şöyle bir sorun var. Ekranı değiştirdik ve yeniden ekranı değiştirirsek burası sıfırlandı ve yeniden en baştan başlıyoruz. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Onu da yapmak için de PlayerPref kullanacağız. Bunu da hemen şöyle yapabiliriz. PlayerPref nokta set int, yani int belirle diyoruz. Buraya öncelikle bir string yazmamız gerekiyor ve bu key olmalı, yani anahtar kelimemiz olmalı. Gold diyorum mesela. Virgül. Buraya gold point diyorum. Yani gold point'in şu anki değeri. Tabii önce artı yapsın, sonra bunu yapsın. Daha mantıklı olur. Ve oyun başladığında eğer playerpref nokta haskey, yani böyle bir anahtar varsa gold, şu işlemi gerçekleştir diyoruz. Gold text nokta text eşittir gold nokta artı gold point olacak. Ama tabii ki burada şöyle bir sorun var. Yani biz gold point'i hiçbir şeye eşitlemedik. Onun için de şöyle diyeceğiz. Gold point eşittir playerprefs nokta get key get int ve gold. Yani gold anahtarındaki int'i alıp gold point'e eşitleyeceğiz. Ve buradan devam edecek her şey. Böylece hemen gösterelim şimdi de. Şu anda sıfır. Hemen arttırıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz ekranı değiştirdik. Yeniden geldik. sekizden devam ediyor. dokuz, on, on bir. Çıktık. Geri geldik. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi artıyor bu şekilde. Böylelikle dosyalarınızı kaydedebilirsiniz. Aynı zamanda diğerlerini de hemen gösterelim. SetInt vardı. SetInt dışında playerprefs nokta set yazdığınızda zaten göreceksiniz. Float ve string türünde de ekleyebilirsiniz. Float'ta da yine aynısını yapabilirsiniz. Mesela bu da gold iki olsun yani. Bunu şimdilik göstermeyeceğim ama zaten aynısı mantık olarak gold iki deyip gold point'i yine verebilirsiniz. Ya da playerpref set string dediğinizde ise belli bir string vermeniz gerekiyor. Mesela gold üç, buraya da herhangi bir şey yazalım. Mesela gold bir olsun. Bu şekilde üçü de kaydedilebilir. Haskey ile kontrol ederseniz herhangi bir sorun olmayacaktır. Direkt eğer varsa bu işlem gerçekleşecek, yoksa olduğu gibi devam edecektir. Ya da şuraya isterseniz else yazıp mesela gold point ya da gold text nokta text eşittir gold sıfır yazabiliriz. Böylece başladığınızda sıfır olur mesela. Bunu hemen öncelikle Tabii şu an sahne açıkmış. Edit içinde clear all PlayerPrefs dediğinizde hepsini silecektir. Geldiğimizde, başladığımızda gold sıfır oluyor. Arttırıyoruz. Ekran değiştiriyoruz. Yeniden ekran değiştiriyoruz. Kapatıyoruz oyunu. Geri açıyoruz. Olduğu yerden devam ediyor. Ekran değiştirmek, sahne herhangi bir şekilde hiç de fark etmiyor. Bu şekilde herhangi bir dosyanızın verisini, parametresini kaydedebilirsiniz. Bu arada şu alttaki hatayı da söyleyeyim. Bu hata da şöyle, hemen göstereyim. Ekranı değiştirdiğimizde burada aslında çıkıyor. Bu ekranda da çünkü aynı dosya var. Şöyle Game Object aynı dosya var ama bu dosyanın olmadığı için bu hatayı veriyor. Yani genel olarak muhtemelen bu hata sizde çıkmaz. Bunu da ekleyeyim dedim.